Olay şöyle. Birbirinden farklı yüz insanın karşısına aynı kurgulanmış görüntüyü koyup verdikleri tepkileri kayda alacağız.
Selam. Geçmeyin ama.
Aslında halen geçmedik. Karşısına geçme efekti koyduk. yüz insana gösterdik. beş dakika boyunca konuşmadan ekrana bakan bir insana ne yaparlar?
Kel.
Öyle deme adama, terbiyesiz. Ahlaksız.
Tanıdım.
Aa gel dur, çok sevimli.
Mo Japon mu lan bu? Hem Japon musun? Ellerini havaya kaldır.
Bir şey soracağım. Ben mi daha ipneyim sen mi?
Şap şap.
Kafayı diyorum döndür şöyle bakayım. Kafayı bir döndür bakayım. Alo. Kafayı diyorum bir döndür bakayım. Yamuk mu acaba? Sanki yamuk gibi şurada. Yamuk mu? Tamam döndürsene. Turn kafa.
Ya Allah'ım bir de böyle var ya hani konuşsa içim gam yemeyecek. Dingil oğlu dingil. Konuşsa içim gam yemeyecek. Böyle bir laf söylüyor ondan sonra bir de geçiyor ya. Benim o canımı s- Sen böyle insanları genellesin ya böyle şey yapıyorsun ya sen o yüzden çok kaybedersin. Tak. Günümüzdeki problem ne biliyor musun? Herkes konuşmayı biliyor fakat kimse dinlemeyi bilmiyor. Sen şimdi beni dinlediğin için teşekkür ederim. Şimdi sen konuş, ben seni beş dakikada dinlerim.
Dayıcım bak, kim seninle dalga geçiyorsa hiç üzülme ha. Yakışmış.
Keltoş kafana koyayım.
Johnny! Oha Johnny Sins.
Hey kele bak.
Gel taş. Kafanı ya eli sikeyim seni ya eli.
Johnny Sins?
Oo Johnny Sins. Kafanı sikeyim.
Benim pipini sikeyim, midem bulandı.
Keltoş kafanı sikeyim.
Keltoş babana koş.
Sikerim kendini.
Keltoş babana koş.
Oha kafaya bak.
Keltoş.
Kanka saçlar hangi şampuanla Keltoş kocana koş.
Kelini sikeyim dayı, o ne ya? Vallahi billahi o ne ya? Değiştir ama.
yüz insana gösterdik. Ağlayan küçük bir kıza nasıl yaklaşırlar?
üç yaşında çocuğu sokmuş.
Bebek niye ağlıyor? Bebektir bu.
Sana bir sok.
Neden ağlıyorsun kanka?
Ama ama niye ağlıyorsun?
Babam dövüyor yazmış. İyi misin? İyi misin?
Şiddet mi görüyor?
Polis arayalım mı? Adres yaz.
Yalan
Geçti bizi. Nasıl da ağlıyor gavur, geçmiş kameranın başına.
Ben, ben de öyle ağlayacağım durun.
Babam dövüyor diyor.
Aa karı. Aa, la, ta, lan mal mısın?
Aa.
Niye ağlıyor?
Niye dövüyor baban seni? Polisi ara.
Abiş ne oldu sana? Ne oldu sana? Kurban olurum, nasıl ağlıyor? Lan yazık lan. Ağlıyor lan.
Why don't cry?
Polisi ara. Yardım edebilir miyim yani bu konuda? Az önce ben niye işledim ya?
Ağlama, ağlama. Beni de ağlatacaksın. Beni de ağlatacaksın.
Annen nerede lan mal? Ananı çağır.
O tip ne ya? Yürü.
Hmm. Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbazlık yapayım, olur mu? Bak.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. O ananın amına koyar.
Niye ağlıyorsun çocuğum?
Kıyamam, ne oldu sana?
Baba. Ananı sikeyim, çocuğu ağlatıyorlar.
Niye ağlıyorsun? Babam mı dövdü? Ciddi misin? Babana ver telefonu, babana. Bak ona ne yaparım ben bak.
Adres ver adres.
Neden ağlıyorsun? Küçücük bir kız ağlıyordu. Hayır, troll değildi.
yüz insana gösterdik. Tır sürerken kaza yapan bir insana. Ne yaparlar?
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam. Kolay gelsin emmi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin.
Aleykümselam, kolay gelsin dayı.
Tır mı kamyon mu?
İyi, ne yapalım kardeşim, tır sürüyoruz ya. Geziyoruz.
Abi viteste şey var mı? Tesbih var mı? Ananı sikeyim, adam kaza yaptı.
Markası ne? Adam kaza yaptı amına.
Abi amına koydun tırı. Kolay gelsin. Ama ananın amını tersten gördüm.
Yemin olsun adam kaza yaptı.
Arabanın içindeydi ha. Yapar tabii çünkü televizyona bakıyor.
Kaza yaptılar. Kaza yaptılar. Bak telefon da gitti.
Çabuk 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 çabuk. Reis sen bu musun la?
Selamünaleyküm
Lan Sedat. Reis burada mısın? Nerelisin?
Video lan o. Gerçekten kaza mıydı o?
Abi iyi misin?
Yüz insana gösterdik. Tipine laf edilip geçilen bir insan.
<laughs> Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Nasıl davranır?
<laughs> Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Amına kodumun maymunu.
Maymuna benziyor.
Kafaya bak lan. Mouse'a benziyor orospu çocuğu.
<laughs> Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Aynen öyle, doğru dedi.
Ananı s-
Kanka şimdi tipe baksana be.
Ne ya?
Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Reis sakin ya, niye böyle yapıyorsunuz siz şimdi bana ya? Niye beni dışladınız yani ya? Bilmiyorum ya. Kalbim kırıldı amına koyayım.
<laughs> Tipe kanka şimdi tipe baksana be. Maymuna benziyor. Tipe kanka şimdi tipe baksana be. Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Amına kodum.
Niye moralimi bozdunuz?
Tipe kanka şimdi tipe baksana be.
Bok gibi tipim var, onu biliyorum biliyorum. Dalga geçmenize gerek yok. Anasını siktiğim çocuklar.
Maymuna benziyor.
Sen de orospu çocuğuna mı?
Tipe kanka şimdi tipe baksana be. Maymuna benziyor. Tipe kanka şimdi tipe baksana be. Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Sen annen
Tipe kanka şimdi tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Fena dokundu lan.
Maymuna benziyor.
Aa,
ayıp ya.
Ya body shaming.
Kanka şimdi tipe baksana be. Maymuna benziyor.